Midyat Belediye Başkanım Sayın Veysi Şahin adına tüm Midyatlıların Ramazan ayını tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi geleneksel iftar çadırımız bu sene de burada kuruldu. Yaklaşık 1500 şahıs burada iftar çadırına gelip iftarını açıyor. Ayrıyeten yaşlı, bakıma muhtaç, yemek yapma kudreti olmayan yaklaşık 1500 şahsa da evlerine iftar yemeğini götürüp teslim ediyoruz. Vatandaşlarımız gelip burada iftarlarını açıyor. Biz de bundan dolayı çok mutluyuz.
Ramazan ayımız öncelikle mübarek olsun bütün Müslüman kardeşlerimize. Birlik beraberliğimizi Rabbim bozmasın. Belediye başkanımızın öncülüğünden bugün buraya imkan sağladığı için kendisine özellikle teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bütün halkımız burada beraberlik, birlik içerisinde iftarımızı açacağız inşallah. Ki gündüzleri de sıcak yemekleri belediye başkanımızın talimatıyla bütün yaşlı, engelli, yetim çocuk, şehit ailelerimize ihtiyaç olan kişilerimize sıcak yemek dağıtımını başladık. Rabbim kabul etsin. Tekrardan belediye başkanımızdan teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Geliyoruz burada iftarımızı açıyoruz. Güzel şey, güzel yani.
Bizim belediye başkanı Veysi Şahin'e Allah razı olsun. Büyük bir sofra dağıtıyor milletimize. Çocuklar aile olarak hep burada yiyorlar. Allah razı olsun. Belediyemize Allah bereket versin. Devamlı onu başımızdan eksik etmesin.